Biz geliyoruz Bulgaristan'a. Eren, Gülçin. İkisi de uyandı. <laughs>
Bizi çekmeyelim mi?
Çekeyim anneciğim, ben çocuğumu da çekeyim. Beğendin mi uçağı?
Ya baksana.
Evet.
Guru.
Bulgaristan. <laughs>
Ben ama ben işte öyle canım istedi.
Selin ablamız. İki tane ninemiz. Sevinç ninemiz. Sevinç nine.
Aa, yapma.
Küpeleri var Sevinç ninemizin.
Yapma dedim sana ya.
Bir de halamız, bir de meleğimiz.
Ondan öğreniyorum.
Eren geldi kuzenlerinden burada oynayı. Burada tufçetlerle. Eren sen nereye geldin? Sülaçık anne. Neresi burası?
Ya bilmem şimdi. Aa! Nein, das ist nein.
İkiniz, ikiniz, ikiniz. Ninesinden Meloş. İşte burada Meloş'um benim. Meloş'um benim.
Oy, oy be.
Up. Ah. Abi.
Ben çok yürütmüşüm. Ben çok çabuk düşüyorum. Ben düşüyorum çok çabuk. Aa, çok çabuk. Otur otur ablam otur. Gel gel.
Bugün arkadaşlar ben artık balon aldım.
Evet, Bulgaristan'a geldik. Eren'in baloncukları var. Baksana. Woohoo! Çok güzelmiş vallahi.
Aa, bu.